Fatih bir defa 14 yaşında tahta geçti. Haçlılar İncil üzerine yemin ederek bir anlaşma imzalamışlardı. Osmanlı tahtına bir çocuk geçti diye 2. Mahmut çekildi Manisa'ya, ibadetle vakit geçireceğim dedi 2. Murat. Bir çocuk geçti diye papalığa müracaat ettiler. Velev İncil üzerine yemin ederek bir muahede imzalansa bile bundan dönülebilir mi? Papa dedi ki Müslümanlar kafirdir, Hazreti İsa'nın uluhiyetini kabul etmedikleri için. Haşa ve kella. Kendi küfrünü bak nasıl kullanıyor. Onlara verilen söz İncil üzerine yemin edilerek de olsa nükûl edebilirsiniz. Bunun üzerine saldırdılar Osmanlı ülkesine. 14 yaşındaki çocuk, paşalar müdafaa tertibatı alın. Çocuk sen bu işi yapamazsın, babanı çağırdı. Evet ben padişahım, yapamaz. Çağırdılar, o da dahiyane bir sözdü. Ben padişahsam emrediyorum gel, vatan tehlikede. Sen padişahsan gel, vatan tehlikede. İkinci Murat geldi. Bunların hakkından geldi. Nihayet vefatı üzerine Fatih ikinci defa tahta geçti ama o vaktiyle kendini çocuk sayıp da emrini dinlemeyen paşalarla çalışıyor. Bir de 19 yaşında bir genç. İkincisi o paşalara kızgın. Bir şey geliyor, sen bu sakalını herhalde değirmende arttın. Öbürüne bağırıyor, öbürüne bağırıyor. Bunlar diyor ki ulan bu deliyle, asabi adamla biz nasıl geçirelim? Bunu devirelim, kardeşini geçirelim. Kardeşi kim? Bebek, çocuk. En tehlikeli bir taht için çocuk yaştaki bir adamdır. Çünkü o idare edemez, yerine biri veya birileri idare eder. Bu da bir usul oldu mu? Bunun sonu yoktur. Adamın biri uyurken sakalının üzerinden fare geçmiş. Uyanınca demişler ki sakalın üzerinden fare geçti, git yüzünü yıka. Yo yo. Bir makas verin demiş, bu sakalı hepten kesiyorum. Ya niye kesiyorsun? O hınzır yol etti, gene geçer demiş. Ha? Bak başka tarihlerde böyledir. O paşalar o çocuk adına idareci olurlar. Ondan sonra içinde nüfuzlu birisi Ali Osman olacağına, bunu Osmanlı tarihinde Mithat, Yahudiyül asıl olan Mithat Paşa söylemiştir. Mithat Paşa'nın dedesi İsrail, Bulgar Yahudisidir. Ali Mithat oldu bu kadar. Şimdi de biraz Ali Osman oldu, biraz da Ali Mithat olsun dedi. O eroinman melun hanedan devirmeyi düşünebildi. Hanedan değişikliği en büyük kargaşadır. Osmanlı Padişahlık kavgasını kendi hanedanına hasretmiş. Hanedanlar arası bununla ilgili çok söylenecek söz var da. Bunlar da çocuğu geçirecekler. Fatih bunu sezince cellat başına git boğ çocuğu dedi. Boğdu geldi. Dedi ki benden başka hanedan taht için varis yok. Gene de ihtilal yapmayı düşünüyor musunuz? Paşalar baktılar ki sırları faş oldu. Eğdiler kafayı. Bu deliyle yürümeye mecburuz. Ya bu kervanı güdeceğiz ya bu diyardan gideceğiz. İşte Fatih bir ihtilali önledi. Bu şeriata aykırı değildir. Zararı am ile zararı has içtima ettikte zararı has ihtiyar olunup zararı am def olunur. Onlar bir ihtilale teşebbüs etselerdi, buna razı olmayanlarla bir kavga çıksaydı yüzlerce binlerce adam ölürdü. Bir adamla bin adam karşı karşıya. Bu kardeşin veya evladın, öteki teban. Bu cumhuriyet kafası taşıyan adamların hiçbiri benim evladım bir kişidir, o ölsün de ahadın aslan 1000 kişi kurtulsun diyemez. 1000 kişi ölsün benim evladım hayatta kalsın der. Çünkü idealizm eksik. Ama onlar öyle demiyordu. Benim evladım bir kişi, o ölsün, binlerce ahadın aslan insan kurtulsun. Bu gibi hadiseler, bunu sonra teferruatıyla müessese olarak da anlatacağım. Ve böyle toplasan 30-40 şehzadedir öldürülen. Her vakayı da ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Bunları anlatacağım. Bu Osmanlı'nın meziyetidir. Millete teveccüh edecek musibeti ailesi üzerine çekmektir. Takdir sebebi olacak bir iş, tekdir sebebi oluyor. Yaşasın şeddeli cehalet. Biraz tarih ilminden, biraz tarih felsefesinden haber olan bir adam bunu kınamaz. Bunu konuşmaz. Avrupa tarihleri hanedanlar arası kavgayla doldur. Fatih kardeşini öldürdü de Çandarlı'yı niye öldürdü? İşte Çandarlı'yı Çandarlı hanedanının Osmanlı hanedanına rakip hale gelmesinden dolayı öldürdü. O öldürmeye bir de kaide koydu ki malı devlete avdet eder. Evladı iyaline maaş bırakır. Çünkü ihtilal parayla olur. Tebasından herhangi bir kimsenin o kadar harp ganimetiyle zengin olmasını doğru bulmadı. Fatih'in bir sözüyle bitirelim.
<coughs> Hasımları için diyor ki bunu siz bugünkü cumhuriyet adamlarına da teşmil edebilirsiniz. İmparatorluk mantalitesine sahip olmayan insanları da teşmil edebilirsiniz. Benim aklımın gittiği yere düşmanlarımın hayali gitmez diyor. Rahmetullahi aleyh.